Merhaba arkadaşlar, sizler için hazırladığım eş anlamını bul oyunu 30 kelimeden oluşmaktadır. Kullandığım malzemeler yumurta kartonu, kağıt, mukavva ve market kağıdıdır. Bu oyunun size nasıl oynandığını göstermek istiyorum. İlk olarak kapakları gördüğünüz gibi diziyoruz. Sonra kelimelerin eş anlamlısını bulmaya çalışıyoruz. Örneğin kaygı, tasa, yürek, kalp, adet, tane, ev, konut, kolay, basit, millet, ulus, özlem, hasret, tür, çeşit, baş, kafa gibi. Sonra da oyunu kazanan kim olursa onu tebrik ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.